Eve giden en hızlı rota oluşturuldu. En sol şeritten devam edin.
Alo, merhabalar.
Merhaba.
Ya arabada bir sıkıntı oldu da.
Geçmiş olsun, konum atabilir misiniz?
Tamam. Konum atıyorum. Bekliyorum. Sağ olun.
Bugün cinsiyet konuşuyoruz. Bebekler doğduğunda ilk olarak cinsiyeti ne diye sorarız. Hepimiz dişi ya da erkek olarak doğarız. Doğum anımızda biyolojik özelliklerimizle belirlenen cinsiyet tanımımız, daha sonra eşlik eden beden yağlanması, tüylenme gibi belirginleşen özelliklerle tanımlanır. Sonra bu özelliklere atfedilen toplumsal roller onlara eşlik etmeye başlar. Toplum tarafından cinsiyet rollerinin nasıl organize edildiğini anlatan kavrama toplumsal cinsiyet diyoruz. Toplumsal cinsiyet, kadın ya da erkek olmanın toplum tarafından nasıl biçimlendirildiğini anlatan kavramdır. Bugün bu konuları tartışacağız. Az sonra Life School Farkındalık Akademisi'nde. Cinsiyet terimi kadın ve erkek arasındaki biyolojik farklılıkları, vücudun anatomisi ve fizyolojisi açısından tanımlanan farklılıkları ifade eder. Toplumsal cinsiyet, herhangi bir toplumda kadın veya erkek olmaya atfedilen toplumsal anlamlara ve değerlere atıfta bulunur. Ve kadınlık, erkeklik kavramlarıyla ifade edilir. Cinsiyet ve toplumsal cinsiyet arasındaki bu farklılık, cinsiyet, toplumsal cinsiyet ayrımı olarak adlandırılan şeydir.
Cinsiyetle ilgili inançlar işlerimizi, ailelerimizi, okullarımızı, yasalarımızı, politikalarımızı, ilişkilerimizi, sporlarımızı, kıyafetlerimizi ve çok daha fazlasını etkiler. Cinsiyet insan olarak hayatımızın neredeyse her alanına nüfuz eder. Daha ziyade bunlar toplumsal cinsiyete dönüşme süreciyle kazanılan bir şeydir. Diğer bir deyişle biyolojik olarak bize verilen cinsiyetin kültürel olarak yorumlanmasına toplumsal cinsiyet diyoruz. Erkek ya da kadın olmanın ne anlama geldiğini anlamak için 20. yüzyılın başından itibaren tıp ve biyoloji alanından bilim insanları çalışmalar yürütmeye başladı. Çalışmalar bizi feminen yani kadınsı yapan ve maskülen yani erkeksi yapan hormonlar bağlamında yürütülüyordu. Araştırmalar ilerledikçe östrojen yani kadınlık hormonuyla testosteron yani erkeklik hormonunun hem kadınlarda hem de erkeklerde farklılaşan düzeylerde bulunduğunu gösteriyordu. Hormonların etkileri cinsiyetlerin birbirinden farklı olmasının çok ötesindeydi. Kimilerine göre bu hormonlar insanların beyinlerini de etkiliyordu. Hormonların beyinleri de etkilediği teorisi hem olumlu hem de olumsuz gerekçelendirmeler için kullanılabiliyordu. Kadınların örneğin matematik ve fizik gibi alanlarda erkeklere göre daha başarısız olmalarının nedeni belki de bu farklılaşmadan kaynaklanıyordu. Yine kadınların erkeklere göre empati yeteneklerinin daha gelişmiş olmasının nedeni hormonların beyinlerinde yarattığı etkiyle ilişkiliydi. Diğer bilim insanları ise kadın ve erkek beyninin birbirinden farklı olsa da bahsedilen durumların biyolojik değil, toplumsal olduğunu iddia ediyordu. Onlara göre araştırmaların birçoğu güvenilir değildi. Belirli bir ortamda yapılan bir araştırma başka bir ortamda tekrarlandığında aynı sonuçları üretmiyordu. Üstelik araştırmaların pek çoğunda hayvan denekler kullanılmıştı. Beyin görüntülemelerinde kadın ve erkek beyinleri arasında farklılıklara ulaşılsa da gerçek hayattaki performanslarda bunların ne kadar farklılaştığına dair herhangi bir sağlam kanıta ulaşılmıyordu. Yine de bu durum beden dışındaki cinsiyet farklılaşmalarında biyolojinin önemsiz olduğu anlamına gelmemektedir. Yalnızca ne kadar bir etkisinin olduğunu ve hangi mekanizmalarla bunun gerçekleştiğini yeterince bilmiyoruz. Peki genel olarak baktığımızda biyolojik farklılıkların dışında cinsiyetten ne anlıyoruz?
Cinsiyet ve toplumsal cinsiyet terimlerinin anlamı ve ikisi arasındaki ilişkinin ne olduğuna dair yaklaşımlar yıllar içinde değişmiştir. 1960'lardan önce toplumsal cinsiyet öncelikle dilde eril veya dişil olarak kodlanan şeye atıfta bulunuyordu. Örneğin İspanyolca, Fransızca, İtalyanca gibi diller bütün kelimeleri eril ve dişil olarak ayırmaktadır. Türkçe gramer yapısı itibariyle nötr bir dildir. Yani mesele sadece kadın ve erkek sesinin çok ötesinde bir ayrımdır. Yine de bir dilin eril ve dişil olarak sözcüklerinin ayrı olmaması eril kullanımları olmadığı anlamına gelmez. Toplumsal cinsiyet daha sonra özellikle kadınlarla veya erkeklerle ilişkilendirilen kişilik özellikleri ve davranışlar olarak çeşitli şekillerde ele alınmıştır.
Gizem Hanım, Gizem Hanım, ameliyathaneden bekleniyorsunuz.
<gasps>
3, 2, 1. Hemşire hanım, neşter.
Buyurun doktor bey. Kadınların doğasında bakma, ilgi gösterme ve yardımcı olmanın erkeklere göre daha baskın olduğu fikri toplumsal iş bölümüne de yansımıştır. Hemşirelik bunun en iyi örneklerindendir. Toplumsal olarak atfedilen özelliklerin kadın ve erkeğin doğuştan getirdikleri ve doğalarında olduğu iddiası özellikle kadın ve erkekler arasındaki eşitsizliklerin gerekçelendirilmesinde kullanılmıştır. Aslında toplumsal cinsiyet kavramının ortaya çıkışında belki de temel motivasyon kadın ve erkekler arasındaki eşitsizlikle ilgiliydi.
En sol şeritten devam edin.
Sana rehberlik eden bu sese ne kadar güvenirsin?
Bilgisayar ya, yanılacak hali yok ya.
Peki neden kadın sence?
Ne bileyim, yani yardım etmek kadınsı bir şey ya.
Geçmiş olsun, konum atabilir misiniz?
Peki bu ses neden erkek?
Tamir etmek erkek işidir de ondan. Usta yapmıştır. Ben gidip arabayı alayım.
<laughs> Güle güle. Kültürel beklentiler de zamanla değişir. Kadınlardan ve erkeklerden beklenen davranışlar ve giyimler de benzer bir değişime uğramıştır. Örneğin bugün kadınlarla doğrudan ilişkilendirilen yüksek topuklu ayakkabılar orijinal olarak ilk önce erkekler için icat edilmiştir. İlk olarak Pers askerleri yüksek topuklu ayakkabılar giymeye başlamıştı. Ayakları ata bindiklerinde üzengiye daha rahat oturması için topuklu ayakkabıları kullanmışlardı.
Güzel, gerçekten. İyi ki bunları getirttiniz. Evet. Bayılarak giyeceğim. 35'i var mı?
35 zaten bu.
Öyle mi? Tamam. Daha sonra topuklu ayakkabılar tüccarlar tarafından Avrupa'ya tanıtılmış ve bir süre sonra topuklu ayakkabı giymek Avrupa'da statü ve prestijin göstergesi haline gelmiştir. Cinsiyetlere uygun giysiler, kadın ve erkek bedeninin nasıl olması gerektiği, güzellik anlayışı gibi kadınsı ya da erkeksi olarak görülen pek çok özellik zaman içinde değişiklikler gösterdiği gibi kültürlere göre de farklılık gösterir. Kaç santim bu? 5-6 santim var değil mi? 1,57 boyum, 5-6 santim ekleyince güzel güzel. Tamam. Ben aldım bunu o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Örneğin Çin'de ayakların küçük kalması için kadınlar daracık ayakkabılar giyerek büyümelerini engelliyorlardı. Bu güzelliğin bir sembolü olarak görülüyordu. Pembe rengi bugün kadınlarla ilişkilendirilirken 1900'lerin başında erkeklere atfedilen bir renkti.
Nasıl yetiştireceğim? Çocuklar da çok acıkmıştır şimdi.
Yaparsın sen. Senden daha iyi yemek yapanını görmedim.
Sağ ol canım benim.
Kahve de çok güzel olmuş ha.
Kahveni de içtiğine göre o gün gördüğüm saati alacaksın değil mi?
Tamam bakarız. Bu ay bütçemiz kısıtlı ona göre.
Ya lütfen, geçen ay da öyle söylemiştin.
Bakarız dedim ya. Bıktım be senin süsünden püsünden.
Aman tamam. Daha çocukların ödevi var, onları yaptıracağım. Bugün banyo günü ayrıca.
Ben akşam arkadaşlarla çıkacağım. Bunu aldım artık kaç gündür evde.
Hep sen bunu alıyorsun zaten. Biz de otur otur eve yapıştık.
Tamam yavrum. Bir bardak su ver bakayım. Kapıya da bak.
Geldim, geldim.
Kimmiş?
Kardeşin Ali. Ali bu ne hal?
Gene o yaptı değil mi?
Kusura bakma. Gidecek başka yerim yoktu. Beni evden kovdu.
Biraz önce izlediklerimiz üzerinde biraz düşünelim. Bir kez de toplumsal cinsiyet meselesine tersinden bakalım. Ne göreceğiz? Videoda kadın ve erkeklere atfedilen davranış biçimlerinin yer değiştiğini görüyoruz. Ve bu durum bize oldukça şaşırtıcı ve fantazi gibi görünüyor. Bunun nedeni cinsiyetlere ilişkin geliştirdiğimiz kalıp yargılarla ilişkili. Cinsiyet kalıp yargıları kadın ve erkeklerde farklı sıklıkla meydana geldiğine inanılan psikolojik özellikleri ve davranışları ifade eder. Örneğin erkekler daha saldırgan, kadınlar daha duygusal. Kalıp yargılar genellikle geleneksel cinsiyet rollerini desteklemek için kullanılır. Örneğin kadınlar hemşiredir, erkekler inşaat işçisi. Ve çocuklar için sosyalleşme modelleri olarak kullanılır. Enes, seni de her şeye yazıyorlar yani her bölüme. <laughs> Kalıp yargılarla ilgili en önemli sorun bireysel farklılıkları göz önünde bulundurmamasıdır. Erkeklerin kadınlardan daha saldırgan olduğu düşünülürse bu her iki cinsiyet grubunda bulunan bireysel farklılıkları ve saldırganlık çeşitliliğini göz ardı eder. Bazı kadınlar bazı erkeklerden daha saldırgandır. Kalıp yargılar değişkenliğe izin vermez. Eleştirmeden inanıldığında tüm erkeklerin tüm kadınlara daha agresif davranmalarını haklı çıkarır. Bugüne kadar defalarca konuştuk, anlattık. Bunları her iki cinsiyetin de rahatça yapabileceğini söyledik. Ama peki akıllarda kalan ne? Size bir soru. Bir şirkette yönetici olduğunuzu düşünün. İşe birini alacaksınız. Benzer eğitim geçmişlerine ve niteliklere sahip iki adayınız var. Seçiminizi yapmanıza yardımcı olması için adaylara kendilerini tanımlayan bir kişilik testi verdiniz. A kişisi kendini tanımlayan şu maddeleri seçiyor. Çekici, bağımlı, duygusal, nazik, kibar, konuşkan. B kişisi ise şu maddeleri seçiyor. Aktif, hırslı, kararlı, yaratıcı, kendine güvenen, ciddi. Hangi kişiyi işe alırdınız? Neden? Bu bireylerden birini erkek olarak hayal etmek daha mı kolay? Hangisi? Bir kadın olarak? Hangisi? A kişisini bir kadın ve B kişisini bir erkek olarak görselleştirmek daha mı kolay? Eğer öyleyse görüşleriniz toplumsal cinsiyet kalıp yargılarının, yani erkeklerin ve kadınların psikolojik yapılarının nasıl farklılaştığına dair inançların etkisini gösteriyor. Gelin bakalım diğer insanlar bu konuda ne düşünüyor?
Melih Bey, bir şirkette yönetici olduğunuzu düşünün. İşe birini alacaksınız. Benzer eğitim geçmişlerine ve niteliklere sahip iki adayınız var. Seçiminizi yapmanıza yardımcı olması için adaylara kendini tanımlayan bir kişilik testi verdiniz. Bu kişilik testinde A kişisi şu maddeleri seçti. Çekici, bağımlı, duygusal, nazik, kibar ve konuşkan. B kişisi ise aktif, hırslı, kararlı, yaratıcı, kendine güvenen ve ciddi seçeneklerini seçti. Siz bu kişilerden hangisini işe alırdınız?
Yaptığım işin niteliğine göre bu iki esastan birini değerlendirmem gerekir. Yani işin sektörüne göre farklı. A'yı da alabilirim, B'yi de alabilirim. Ama yükselmeyi gerektiren bir iş sektörü ise eğer B şıkkını tercih ederim. Yaratıcı olması, aktif olması, biraz da hırslı olması. En önemlisi tabii bunların ikisi de kapsayan liyakatlı olması anlamında B'yi tercih edebilirdim.
Peki bu kişilerden hangisi erkek, hangisi kadın sizce?
A olan erkek, A olan bayan, kadın, B olan da erkektir diye düşünüyorum.
Erkekler daha hırslı.
Erkekler daha hırslı olabilirler.
Yani işin ne olduğuna göre değişir tabii ki bu. Hani, örneğin halkla ilişkilerle ilgili bir işse A kişisini işe almak daha mantıklı. Ama ne bileyim, dış dünyada pazarlamacılık gibi bir işse B kişisi daha yararıma olabilir. Ama hani şimdilik B kişisi diyeyim.
Peki neden?
Yani, biraz daha kendine güvenen bir tipoloji seçmesi benim için önemli oldu.
Peki bu kişilerden hangisi erkek, hangisi kadın sizce?
Ya, bu soru, <chuckles> aslında, hani, birçok insanın, kibar, nazik gibi özellikleri kadınlara atfetmesi, aktif, hırslı gibi özellikleri erkeklere atfetmesiyle bağdaştırıyorsunuz galiba bu soruyu sorarken ama ben, hani, bu özelliklerin her ikisinin de bir kadına veya bir erkeğe ait olabileceğini rahatlıkla düşünüyorum. Dolayısıyla bu soruya net bir cevabım yok.
Peki teşekkürler. Net olsaydı hangisi olurdu? Bana doğru bakın. A ya da B.
Ya, şöyle söyleyeyim, birçok insan A'yı kadınlarla eşleştirir ama ben böyle düşünmüyorum.
Çekici ile başlayanı alırdım. Çünkü zaten hırslı birisi hem bana fazla hırsından zarar verebilir hem de zaten bunun müdürlüğün yöneticisi ben olduğum için bana daha çok dezavantaj sağlayabileceğini düşünüyorum ki ona göre de eleman daha çok bulabilirim. Ama çekici, hoşgörülü ve nazik her zaman müşteri ilişkilerinde bulamam diye kendi adıma düşünüyorum. Benim için o daha cazip geliyor.
Peki bu kişilerden hangisi erkek, hangisi kadın sizce?
Çekici olduğunu düşündüğüm kadın.
Ben B kişisini işe alırdım. İşinde ciddi, hırslı ve kararlı olanı. Çünkü bazı hedefleri vardır ve hedeflere ulaşmak için işindeki ciddiyeti önüne ne gibi sorunlar çıkarsa çıksın korur ve dönmez yani. Bir şeyleri yapmaktan vazgeçmez, ısrarcı olur. Bu yüzden B kişisini işe almayı önemserdim.
Peki bu kişilerden sizce hangisi erkek, hangisi kadın?
Bence B kişisi kadın.
Aktif, hırslı, kendine güvenen, ciddiyi seçerdim.
Peki neden?
Başarıyı, hırs biraz başarı getirir. Aktif olması artı bir başarı. Ciddiyet de biliyorsunuz iş yerinde geçerli olması gereken bir unsur. Bunlar için onu seçerdim ben.
Peki bu kişilerden sizce hangisi erkek, hangisi kadın?
Aktif, hırslı olan erkek olarak düşünüyorum. Ciddi olan.
Benim tercihim ikinci seçenek olurdu.
Ve
B kişisi.
peki neden?
Yani özellikleri açısından kıyaslama yaparsak aktif, yaratıcı, kendine güvenen biri olması bence olmazsa olmaz koşullar. O nedenle.
Peki bu seçeneklerden hangisi erkek, hangisi kadın sizce?
Şimdi tanımlamaya bakınca sanki A kişisi kadın, B kişisi erkek gibi algılanıyor ama ben tam tersini söyleyeceğim. B kişisi kadın, A kişisi erkek.
Günümüz toplumlarında feminen ve maskülen rollerin belirginliği azalmakta ve farklılaşmamış roller benimsenmektedir. Bu değişim bireye özgü özelliklerden değil, daha çok kültürel özelliklerin yansıması olarak görülmelidir. Her iki özellik de gelişimsel olarak bir bireyde bulunmaktadır. Bu rolleri birbirinden keskin çizgilerle ayırmak ve bunu bir zorunluluk olarak görmek geleneksel yaklaşımın dayatması olarak görülmelidir. Bireyin farklılaşmamış ikincil cinsiyet özellikleri göstermesi, büyük oranda gelişen ve çok kültürlü katmanlı yapının bir yansımasıdır. Steele ve Aronson 1995 yılında insanlarda bulunan kalıp yargıların aslında hem kendileri hem de diğer bireyler için tehdit oluşturduğundan bahsetmişlerdir. Daha sonra birçok araştırmaya konu olan kalıp yargı tehdidi, bireyi şekillendiren, etkileyen aile bireyleri, öğretmenler, arkadaşlar gibi çevresel faktörlerin kalıp yargılarının bizi ne kadar tehdit ettiğini göstermektedir.
Kalıp yargı tehdidi kişinin sosyal grubu hakkında olumsuz bir kalıp yargıyı onaylama korkusu veya kaygısıdır. Örneğin kadınlar matematikte, araba tamirinde kötüdür. Kişilerin bu kalıp yargıların doğru olmadığını göstermek için duydukları kaygı, onların performanslarını olumsuz etkiler. En belirgin özellik, zekaya ya da belirli bir beceri alanına yönelik cinsiyet kalıp önyargılarıdır. İş yaşamına baktığımızda hem kamu hem de özel sektörde kadınların yönetici olarak temsillerinde erkeklerle aralarında büyük bir fark olduğu görülmektedir. Cam tavan sendromu olarak adlandırılan duruma göre insanların ve özellikle kadınların iş yerinde yükselmelerini ya da yönetici pozisyonuna geçmelerinin önündeki görünmez engellerdir. Cam tavanlar iş yerlerindeki örgütsel ve tutumsal önyargılar nedeniyle ortaya çıkar. Özellikle kadınlar onları engelleyen şeyi göremedikleri, camdan engeller olması nedeniyle bu durumu içselleştirmektedir. Bu nedenle kendilerinin potansiyelinin de farkına varamamaktadırlar. Türkiye'de kadın yöneticilerin oranı 2020 istatistiklerine göre %20'ler civarındadır. Cumhuriyet tarihinde ilk kez 3 kadın vali aynı anda 2016 yılında göreve gelmiştir. Cam tavan sendromunun tam karşıtı cam asansördür. Aynı koşullar altındaki kadınlar kariyer basamaklarını çıkarken karşılarında pek çok engelle karşılaşırken erkekler camdan bir görünmez asansörle yukarıya doğru çıkarlar. Özellikle kadınların sayısal olarak erkeklere göre daha fazla temsil edildiği alanlarda bu durum daha belirgin biçimde ortaya çıkar. Okul öncesi öğretmenliği, hemşirelik gibi örneğin. Şimdi biraz gerilere gidelim. Yunan tanrıları doğa olayları gözlemlenerek karakterize edilmiştir. Bu doğa olayları yüzyıllar önceden belleklerimize yer eden cinsiyet kalıp yargılarının oluşmasına zemin sağlamaktadır. Peki Anadolu topraklarında durum nasıldı? Aynı Demeter gibi tarıma dayalı topraklarda bolluk, bereket ve beslenme hep anne figürüyle eşleştirilmiştir. Birçok biçimde resmedilen güçlü Kibele, doğurganlığı ve yanında resmedilen çocuklarıyla toprağın, bereketin ve yaşamın kaynağı olarak tanımlanmıştır.
Bütün tanrıların ve tanrıçaların anası olarak da tanımlanan Kibele, uzun yıllar çok tanrılı Anadolu topraklarının bereketini sağlayan güç olarak inanca hizmet etmiştir. Her zaman da koruyucu, kollayıcı rol vurgulanmamış. Erkeksi şiddet imgesi, ateş saçan ve çocuklarını koruyan Umay Ana figürüyle tanımlanmıştır. Tanrı ve tanrıçaları cinsiyet atıfları üzerinden anlamlandırmak çok olasıyken bazı tarihsel zamanlarda da bu roller tersine de sunulmuştur. Arkadaşlar size çok eski bir Anadolu masalı anlatayım mı? Hermafrodit masalını daha önce duydunuz mu? Tamam, anlatıyorum o zaman. <laughs> Kimi söylencelerde de yerli halkın yeni kent kurucu kolonistlerin bazı zevklerini alışkanlık haline getirdikleri, eski kaba saba tutumlarından vazgeçtikleri, yumuşadıkları söylenir. İşte tüm bu söylencelere göre bu Salmakis Gölcüğü ve onun içindeki güzel periyle ilgili çok güzel bir Anadolu söylencesi o günlerden bugünlere gelmiştir. Ulak Tanrı Hermes'le aşk tanrıçası Afrodit'in aşklarından çok güzel bir erkek çocukları dünyaya gelir. Çocuğa her ikisinin adlarının birleşimi olan Hermafrodit adını verirler. Ve İda Dağı'na nimfalara onu büyütmeleri için gönderirler. Aradan uzun yıllar geçer, Hermafrodit büyür ve 15 yaşına gelir. Çok yakışıklı bir erkek çocuk olur. Diğer yaşıtları çoktan karşı cinsleriyle flört etmeye başlamışlardır ama onun böyle şeylerde pek gönlü yoktur. O dünyayı gezmek, dolaşmak, yeni yerler görmek istemektedir. Ve İda Dağı'ndan bir gezintiye başlar. Bu gezintide yolu bir gün Karya bölgesine düşer. Başlar oraları güzel güzel gezmeye, dolaşmaya. Ve bölgenin en güzel kentlerinden biri olan Halikarnos'a doğru giderken yol üzerinde çok güzel, berrak suyu olan bir göl görür. Bu gölün adı Salmakis'tir. Ve içinde gölle aynı ismi taşıyan, uzun boylu, güzel gözlü, uzun kirpikli, bembeyaz tenli, fil dişi heykellere benzeyen güzeller güzeli Nimfa ile karşılaşır. Yorulan ve yaz sıcağından iyice bunalan Hermafrodit gölü görünce çok sevinir. Hem biraz serinlerim, biraz da suyundan içerim, dinlenirim diyerek göle yaklaşır ve o sırada Salmakis'i görür. Salmakis de onu görür ve onu çok beğenir ve ondan çok etkilenir. Ama Hermafrodit'in böyle şeylerde pek gönlü yoktur.
O dediğim gibi dünyayı gezmek, dolaşmak ister. O yüzden Salmakis'e yüz vermez. Salmakis bu duruma çok içerlenir ve tanrılara şöyle bir yakarışta bulunur. Ey tanrılar, bizi tek beden haline getirin, bizi birleştirin der. Tanrılar da onun bu yakarışlarına karşı koyamaz ve onun bu isteğini yerine getirirler. İkisini tek bir bedende birleştirirler. Yani tek bir vücutta hem erkek özelliği hem kadın özelliği taşımaya başlarlar. O günden sonra aynı bedende hem erkek hem de kadın özelliği gösterenlere hermafrodit denir. Platon'a göre insanlar ilk başta hermafroditmiş. Daha sonra ayrılınca birbirlerinin peşinden koşar olmuşlar. Bu arada ilk videomuzdaki Shakespeare'in anlattığı bir şiir vardı ya. O işte bu Anadolu söylencesinden esinlenilerek yazılmıştır. İşte bu kadar. Beğendiniz mi? Bu arada ilk videomuzda Shakespeare'in okuduğu Venüs'le Adonis adlı uzun şiir bu masaldan esinlenilerek yazılmıştır. Arkadaşlar beğendiniz mi masalı? Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Platon'un bu fikrini Sümerlerin insanlığın başlangıcı rölyefine de benzetebiliriz. Bu rölyef tanımlamalarında başlangıçta belirgin olmayan cinsiyet özelliklerinin dünyanın oluşumuyla tanımlanmaya başladığı yorumlanmaktadır. Ve son olarak kadına şiddete hayır.
Erkeğe şiddete de hayır.
Doğru. Doğru. Yani kadına şiddete hayır, erkeğe şiddete de hayır. Evet. Yani insana şiddete hayır.
2, 1.
Gerçekten mi?
Güzel. Tamam.
Oldu orası ama.
Bir tane daha alıyoruz.
Tamam.
Allah göz.
Kadına şiddete hayır diye girirsiniz siz.